Sevgili gençler merhaba. Milli Savunma Üniversitesi için son haftadayız ve son düzlükteyiz. Artık şöyle son küçük ince tüyoları verelim size ki ona göre de pazar günü sınava girin. Öncelikle Milli Savunma Üniversitesi'ne girmeniz en önemli nedenlerinden biri asker olmak istemiyorsanız biliyorsunuz TYT ve AYT için bir prova niteliğinde olan bir sınav sizler için. Ve ben bunu bütün öğrencilerime tavsiye ediyorum ki olmasan bile, yani bu mesleği seçmesen bile o pazar günü gireceğin o sınavda hengameyi yaşamanı istiyorum. Farklı bir okulda bir sınava girmeni istiyorum. Bu yüzden ben çok Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavını size tavsiye ediyorum. Pazar günü kalktığın zaman işte yine bir sınav hareketleri, hani şöyle bir inceden ay neler olacak, bir inceden bir ufak bir kıpırtılar oluyor insan içerisinde. Bu tamamen Haziran ayındaki sınav için size bir prova olsun diye ben bunu inanılmaz istiyorum ki girin ve orada bir tecrübe kazanın diye. Ben her zaman size şunu söylüyorum. Deneme yaptığınız zaman diyorum ki ne kadar erken, senenin başına ne kadar erken deneme yapmaya başlarsanız o kadar fazla prova yaparsınız büyük sınavlar için. Özdemir sınavları için, TÖDER sınavları için veya dershanenizin okulunuzun böyle Türkiye geneli sınavları vardır. Onlar için tabii ki doğal olarak Haziran'daki en büyük sınavlar için bir prova olsun diye mesela olabildiğince erkenden deneme yapın diyorum. Şimdi genelde şunu diyor ya Ahmet abi biz daha konuları bitirmedik, işte az kaldı konular, daha konuların 4'te 2'si bitti, 4'te 1'i bitti falan filan bilmem ne. O zaman deneme yapmak istemiyorum ve TYT, AYT şu zamanda bu tarz sınavlarda sizin nerelerde olabileceğinizi, nerelere yakın olabileceğinizi göstermek amaçlı erkenden deneme yapmak her zaman iyidir sevgili gençler. Ben size bunu söyleyeyim. Koskoca TYT'deki konuların bitmemiş olabilir. Bir iki tane konum kalmıştır. Bir nüansı kalmıştır. AYT'den kalmıştır. Şimdi Milli Savunma Üniversitesi var. Benim bütün konularım bitmedi. O zaman Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavına girmeyeyim mi? Tabii ki öyle olmaz. Ondan dolayı bütün sınavlara ne yapıyoruz? Bütün denemelere daha doğrusu erkenden başlayalım ki bu provayı yapalım. Şimdi küçük bir taktik vereceğim size. Bu taktik ama kimin için doğru, kimin için değil bunu size söylemek istiyorum. Örnek veriyoruz. 40, 60, 15, 15 taktiğini kullanacağız biz burada. Bu ne demek oluyor? Türkçeyi 40 dakikada, matematiği 60 dakikada, fen ve sosyali 15-15 dakikada bitirmeye çalışmanız, buna gayret etmenizi diyorum. Şimdi buradaki amaç ne? Farkındaysanız bunu topladığınız zaman 130 dakika gibi bir zaman gösteriyor. Yani eski sınava istinaden hemen hemen aynı dakikalar. Biliyorsunuz 135'ten 160 için sınavda. Burada 130 dakikalık bir sınav serüveni var sizde. MSÜ için konuşuyorum. Bunu yapmamızın nedeni şu. Ekstradan 35 dakika kazanmak için yapıyoruz. Yani bilinçaltımızdan hani oyun oynarken özellikle rally oyunlarında vardır. Böyle checkpoint'ten geçersin tak 2 dakika ekstra verir. Tak 5 dakika ekstra verir. Ah dersin, devam edersin, rahatlarsın. Hurra devam edersin. Bu senin motivasyonunu pozitif yönde etkiliyor. Bu yüzden yapmamız gereken şey şu. Tabii ki genel olarak sıralama Türkçe, matematik, fen, sosyal olarak gidiyor. Ama bazı öğrencilerde ne oldu? İşte Türkçeden sonra fen yapıyor, sosyal yapıyor, sonra matematiğe geçiyor veya matematikten başlıyor. Hiç önemli değil. Türkçe 40 dakikada bitirmeye gayret etmenizi diyorum. 40 dakikada bittiği zaman veya 40 dakika bittiği zaman yapacağınız şey şu olacak. 40 dakika bitti. Evet, kaçıncı sorudasın? Belki 40. sorudasın. Belki de 25.
Sorudasın. Biraz şey konuşalım. Geniş range'de konuşalım. Eğer son sorudaysan problem yok. Son iki sorudaysan problem yok. O 2 dakikayı orada kullanabilirsin. 40 dakika, 43 dakikada bitirebilirsin. Ama 30. sorudasın. 40 dakikan bitti. O zaman ne yapıyorsun abi? Geçiyorsun hemen. Öteki derse geçiyorsun. Yani işte matematiğe geçiyorsun. Türkçeden sonra matematik yaptığımızı düşünelim. 60 dakika civarlarına geldiğin zaman yine aynı taktik 40 soruda yapacağın şey, eğer 30. sorularda, 35. sorularda kaldıysan eğer o zaman ne yapacaksın? 61'den sonra hemen fene geçme. Feni de 15 dakikada yapacaksın. Sosyali de 15 dakikada yapacaksın. Sonra diyeceksin ki ah tamam bunu yaptık. Güzel. Ne oldu? Eğer bu 130 dakika olsaydı bu sınav, hadi 135 dakika olsaydı bu sınav ne yapmıştın? Tıklamıştın değil mi? Demek ki ilk başta şunu düşünüyorsun. Sınav prova sınavı ise eğer senin için, yani dediğim gibi askeriye girmek istemiyorsan o zaman diyeceğin şey şu. Ya evet gerçek sınavlarda gerçi aslında evet biraz yavaşım abi. Bunu önce bilinçaltını bir kere yaz. Hemen 130 dakika bittikten sonra artı şunu hayal et kendinde. ÖSYM bana eğer ben bütün sınavdaki bütün sorulara bakarsam ÖSYM bana helalinden 35 dakika daha ekstradan dakika veriyor diyecek kendi kendine. Bunu yapmanın nedeni şu. Biz ne yapıyoruz? Olabildiğince fazla elma toplamaya çalışıyoruz sınavda. Bunu çalıştığımız için bütün soruları görmen gerek. Türkçeden de aldığın net, matematikten de aldığın, fenden de aldığın, sosyalden de aldığın puanlar hemen hemen aynı olduğu için bütün soruları görmen senin için her zaman avantaj olacak zaten. Bunu sen biliyorsun. Ekstradan 35 dakika kaldığı zaman he düşünüyorsun şimdi. Hemen 35'i 4'e böl. Yani de ki Türkçeden 3 sorum kaldı. O zaman ne yapıyorsun? Hemen önce Türkçe yapıyorsun. Türkçe bittikten sonra sosyalden 2 tane kaldı. Sosyal hemen 1 dakikada o iki soruyu yapabilirim diyorsun. Sosyal yapıyorsun. Ondan sonra fen mi matematik mi? Onun kararını sen vereceksin. Ama burada şunu unutma. Yine 35 dakika ekstradan geldi ya abi sana. 35 dakikadaki amacın senin yine bütün sorulara bakamadığın bütün sorulara bakmak olmalı. O kitapçığın altını üstüne getirip bütün sorulara bakman gerekiyor. Bu yüzden biz bunu yapıyoruz. Yoksa ben sana şunu söylerdim. Sınav 165 dakika. Abi birden başla. Allah ne verdiyse devam et anasını. Şansın artık oldu mu oldu, olmadı mı yapacak bir şey yok derdim. Ama bizim amacımız o değil tabii ki. Ne yapıyoruz? Bütün soruları görmek istiyoruz. Bu yüzden artı 35'i bu şekilde kullanacaksın. He, şimdi bu tarz bir taktik hiç hayatında uygulamadıysan, denemelerde böyle bir şey yapmadıysan bu prova sınavında ki önemli bir sınavda bunu birebir yapamazsın. Çünkü hiç önceden yapmadığın bir şeyi gerçek sınavda uygulaman mantıklı olmaz. O zaman ne yapacaksın? Sana hemen söylüyorum. Denemede nasıl yaptıysan hemen hemen aynı şekilde yapman gerekiyor. Çünkü senin alışkanlığın o yönde. Atıyorum 165 dakika ne yapıyorsun? Matematik, Türkçe, fen, sosyal olarak 165'i patlatıyorum abi. Artık ne olduysa hepsini de o sırada yetiştirebiliyorum ucu ucuna ama yetiştiremiyorum neyse. O zaman onu o şekilde yapman gerekiyor. Çünkü gerçek sınavda provada yapılan, antrenmanda yapılan şeyler yapılmaz. O zaman neye geldik yine? Denemelere geldik. O zaman erkenden deneme Çözmeye başlamak iyi bir şey miymiş? Tabii ki çok iyi bir şey. Adı üstünde deneme zaten. Önce Türkçeden başlayayım. Matematik mi yapayım? Matematikten fene mi geçeyim? Fenden sosyal, önce sosyal fen mi yapayım? Bunların hepsinin adı üstünde dene. Denemen lazım. Deneyeceksin ki Özdebir tarzı, TÖDER tarzı, MSÜ tarzı sınavlar, Türkiye geneli sınavlarında bu denediğin antrenmanı o maçta uygulayacaksın. Onların hepsi birer maç. O maçta uygulaman gerekiyor. Ondan dolayı zaten sen deneme yapıyorsun. MSÜ'ye geldiğimiz zaman, bu videoyu yüklediğim zaman herhalde 3 gün ya da 4 gün kalmış olacak. Bu 3 ila 4 gün içerisinde yapacağın çok basit bir şey var. MSÜ'de çıkmış olan soruları 2019, 2020, 2018 sorularını internetten bul ve onları çöz. Buradaki amaç peki ne? Ya şimdi diyeceksin ki askeriye gitmeyeceğim, ben şey yapmayacağım ama ya bunu niye çözüyorum ki o zaman? Niye zaman kaybediyorum? Hayır. Ne kadar fazla net varsa bu sınavın senin ne kadar iyi geçerse büyük bir prova çünkü. O zaman motivasyonun artacak. Bizim derdimiz burada senin sınavının çok iyi geçip geçmemesi, Türkiye birincisi, 10.sü olman değil. Motivasyonunu arttırmak. Sen bu sınava prova olarak giriyorsun. Aynı zamanda motivasyonu yükseltiyorsun. Düşünsene sen bu sınava girdin prova olarak. Güm dedin 20 net yaptın. Normalde yapıyorsun 60 net, 70 net. Tak gittin 20 net yaptın abi. Ne olacak bu sefer diyeceksin ulan gerçek sınavda da böyle mi olacak acaba? Şimdi bak bilinçaltını negatif yönde etkileyeceksin bu sefer. Bunu istemiyoruz biz. Bizim amacımız kıyafetli, tiyatroda olduğu gibi kıyafetli prova yapmak. Şimdi derdimiz bu burada. Bu tarz bir taktik, buna benzer bir strateji uygulamıyorsan o zaman uygulamayacaksın. Aynı zamanda da normal olarak nasıl denemelerde yapıyorsan sınavını o şekilde devam edeceksin. Önemli olan bir tane daha husus var. O da şu. Normal denemeye gittiğin zaman, okulun denemesine, dershane denemesine gittiğin zaman o gün nasıl davranıyorsan, sabah nasıl kalktın, kahvaltını, banyonu sabah mı yapıyorsun, akşam mı yapıyorsun? Aynı şekilde gideceksin. Tıpkı normal bir pazarmış gibi çıkacaksın evden gideceksin. Yani bugün sınav var. Bu yüzden ekstradan şunu yiyeyim, bunu yiyeyim. İşte beyin açar bu, kuru üzüm, bilmem ne, cart curt falan böyle ekstra ekstra şeyler yapmana gerek yok. Çünkü herhangi bir pazar günü olması lazım senin için. Üzerine ekstradan bir anlam yüklememen lazım sınavı. Bu normal sınav içinde TYT, AYT taktiklerinde de vereceğiz bunu. Özel bir anlam yüklersen bir sınava o zaman stres katsayın artar. Stres katsayının artmasını istemiyoruz. Pazar günü sınava gireceğim abi. Sınavdan sonra denemeden sonra ne yapıyorsun? Atıyorum eve gidiyorsun. Yine eve gideceksin. Anlatabildim mi? Veya ya bu sinemaya gideceksin abi. Ondan dolayı herhangi bir pazar günüymüş gibi düşün lütfen mevzu. Ve o şekilde git. Ama bu işin en önemli noktası sınavın keyfini çıkar. Sabah kalktığın zaman eğlenceli olacaksın, mükemmel olacaksın. Ailenle birlikte işte komik vakitler geçireceksin. Espriler yapacaksın birbirine. Ne diyorum bak, anlam yükleme ekstradan. Mutlu bir gün olsun. Senin için ne kadar mutlu bir gün olursa TYT ve AYT'den önceki en önemli sınavlardan biri. Bilinçaltına onu yerleştir. Dersin ki Aralık, aşı Haziran ayında. Ya ben işte Mart ayında sınava girmiştim. Çok eğlenceliydi. Pazar günü işte kahvaltı ettim. Çok kahkahaya boğulduk. İşte oradan Efsane müzikler dinleyerek sınava falan filan. Bilinçaltın bunu hatırlayacak Haziran ayında. Bu yüzden olabildiğince eğlenceli, mutlu ve tadını çıkartarak gitmeye çalış sınava. Sınavdan da çıktıktan sonra harika geçti, mükemmel geçti, en iyisi bendim. Benden iyi geçsin kötü geçsin önemli. Bunu yapman lazım. Neden? Çünkü TYT ve AYT. TYT'den çıktıktan sonra mükemmel geçti demen lazım ki AYT moralle girebilir. Bu yüzden bunu yapacaksın. Son taktik de buydu. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Herkese MSÜ'de başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.